Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto Milyonerler Festivali'nin ikinci çekilişi, çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Çekilişimize başlamadan önce Milyonerler Festivali ile ilgili sizlere bazı bilgilendirmelerde de bulunmak istiyorum sevgili izleyicilerimiz. Milyonerler Festivali'nin ikinci çekilişinde beş artı bir bilenler ekstra beş milyon T L kazanacak. beş artı bir bilen çıkmazsa beş bilenler, beş bilen çıkmazsa dört bilenler ekstra beş milyon liranın sahibi olacak. Diğer yandan büyük ikramiye heyecanımız da tüm hızıyla devam ediyor. Büyük ikramiye tutarımız iki yüz otuz yedi milyon T L'yi aştı sevgili izleyicilerimiz ve çekilişimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için doksan adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen altı şanslı numaradan beşini doğru bilir. Bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini sizler için ikinci makinemiz gerçekleştirecek. altı, beş, dört, üç, iki, bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasında doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz.
Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız iki yüz otuz yedi milyon beş yüz yetmiş bir bin üç yüz yetmiş altı T L. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, ilk makinemiz doksan adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara kırk beş ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. altmış yedi makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara oldu ve sırada üçüncü şanslı numara var. on makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara oldu ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve dördüncü şanslı numara yetmiş üç, beşinci şanslı numarayı bekliyoruz. seksen dört ve altıncı şanslı numarayı bekliyoruz. Bakalım altıncı şanslı numara ne olacak?
Altıncı şans numara otuz yedi oldu. Evet, makinemiz, ilk makinemiz Joker numara çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Daha önce de belirtmiştim, ilk çekilen altı şans numaradan beşini doğru bilir. Bir de Joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine ekstra beş milyon lira daha kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve Joker numara altmış sekiz oldu sevgili izleyicilerimiz. Bakalım acaba merakla bekliyoruz tabii ki ekstra beş milyon lira kimin ya da kimlerin olduğu, bu heyecanı hep birlikte paylaşıyoruz. Unutmayın, Joker topu bilemediyseniz bile beş artı bir bilen çıkmadığı durumda beş bilenler, o da çıkmazsa dört bilenler ekstra beş milyon liranın sahibi olacaklar. Evet, ilk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini ekranlarınızda gördüğünüz gibi ikinci makinemiz sizler için gerçekleştirecek. doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz ellemeden çalışıyor. İkinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve Süperstar numara kırk beş. İki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. on, otuz yedi, kırk beş, altmış yedi, yetmiş üç, seksen dört, Joker numara altmış sekiz ve Süperstar numara kırk beş. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Evet, çekilişimizin sonuna geliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Acaba kimler milyoner oldu? Bu sorunun cevabını bizler de sizler gibi heyecanla bekliyoruz. Çekiliş sonuçlarını milli piyango online nokta com adresinden takip edebilirsiniz. Unutmayın, Temmuz ayı boyunca çılgın sayısal loto oynamayı diyelim ve her çekilişte garanti ekstra beş milyon lira fırsatını kaçırmayın diyelim sevgili izleyicilerimiz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın on yedi otuzda Milli Piyango, yirmide Şans Topu ve yirmi bir otuzda Süper Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizler de bizlerle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.